Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor'da gündem yine sıcak, gündem yine yoğun olduğunu sizlere söyleyelim. Trabzonspor bir dünya devinin kenar forvetiyle ilgileniyor. Bunun detaylarını aktaracağım. Ee, yine yurt dışı basınında yazılan bir iddia, yazılan bir habere göre Trabzonspor bir doksan altı boyunda bir kule stoperle temasa geçtiği bilgisi var. Onun da detaylarını sizlere bu videomuzun içerisinde aktarmaya çalışacağız. Yine hatırlatmamızı yapalım videomuzun hemen başında. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'da planlama aslında üç bölgeyle başladı. üç transfer dendi ama daha sonra bazı oyuncuların performansları düşük olunca, sakat oyuncuların sayısı çoğalınca Şenol Güneş e, yan mevkilerde belirleyerek bu rakamı şu anda beş altı seviyelerine getirdi. Rakam artabilir, onu da sizlere söyleyelim. Çünkü sezon sonu için, yani devre arasında kadroda düşünülmeyen isimler var. Şu ana kadar tek ayrılık yaşadık. O da biliyorsunuz Orsic, ama kapıda birçok ayrılık var. Denswil gibi, Enis Bardi gibi, Umut Bozok gibi, Barisic gibi, Draguş gibi, e, kapıda e, Hüseyin Türkmen, Serkan gibi kapıda ciddi anlamda ayrılıklar bekliyor. Ama bunların kaç tanesinden Trabzonspor devre arasında çıkacak, bunu göreceğiz. Kolay değil. Neden? Oyuncuya git diyorsunuz ama Trabzonspor'dan aldığı rakam Avrupa'da biliyorsunuz vergi kulüplerden kesildiği için oyuncu bazlı şeylerde rakamların buradaki rakamlardan daha yüksek olması gerekiyor. Yani burada iki milyon iki yüz elli bin euro alan oyuncu orada aşağı yukarı dört milyon euro yakın bir oyun, bir rakam alması lazım. Soruyorum, Denswil'e dört milyon euro civarında bir rakam verecek Avrupa'da bir takım var mı? İki tane Arabistan takımıyla görüşüyordu menajeri. A Y K bir devreye girdi, bir fiyat sordu Yunanistan'dan ama henüz oradan bir net cevap olmadığını sizlere söyleyelim. Enis Bardi ile ilgili Dinamo Zagreb takımının bir e, ilgisinin olduğunu sizlere söylemiştik. E, ama biz bu oyuncudan bedava geldi diye para alır mıyız zannetmiyorum. Bizim için şu bile başarı sayılıyor. Niye? Ya biz oyuncunun yarı maaşını veremiyoruz. E, cebimizde kalacak. E, bu da bir kârdır. Fazla kullanmadığımız bir oyuncu ama hiç şöyle düşünmedik ya, bir kere de bedava alıp da parayla sattığımız bir oyuncu hatırlayan var mı arkadaşlar? Bedelsiz alıp parayla satıp kasamıza bir miktar para koyduğumuz bir tane isim herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl bir transfer dönemi yaşayacağız? Kimler gidecek? Kimler gelecek? Gelenler nasıl bir dokunuş yapacak takıma? Bunu arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Birazdan önemli detaylarımız var, onları sizlere aktaracağız ama birkaç gündür videolarda bahsettim. Gündem yoğun bir konu var ama bir türlü giriş yapamadık. Biraz geç kaldık konuyla ilgili olarak ama mutlaka gündeme getirmek istiyorum çünkü önemli bir konu.
Biraz ortalığı bulandıracak, ortalığı karıştıracak bir iddia var. Bu iddia Hayrettin Hacısalihoğlu, Trabzonspor'un eski as başkanlarından Hayrettin Hacısalihoğlu'ndan geldi. Şenol Güneş'e yakın bir isimdir. Kuzey Ekspres gazetesine bir açıklamada bulundu. Videolu bir açıklama. Aslında Hayrettin Hacısalihoğlu'nun açıklamalarını destekler bir açıklama. Şenol Güneş'in basın toplantısına gelmişti. Birazdan o detayları da sizlere aktaracağım. Hayrettin Hacısalihoğlu diyor ki, özellikle diyor Volkan Demirel diyor Trabzon'a gelirken diyor oyuncularla yaptığı görüşmesinde diyor dedi ki Şenol Güneş'i sinir olarak e, sinirlendireceğiz, motivasyon olarak bozacağız. Çünkü daha önceden biliyorsunuz deprem döneminde özellikle Şenol Güneş'in yaptığı açıklamalarla biraz ortam gerilmişti. Ve Volkan Demirel onu bahane ediyor ama bakın arkadaşlar o zaman Beşiktaş teknik direktörüydü. Milli takımda mu- muhtemelen tam olarak bilmiyorum ama çalışmışlardır diye tahmin ediyorum. Hoca e, şey ilişkisi mutlaka vardır e, milli takımda diye tahmin. Varsayalım çalışmadılar. Babası yaşında bir e, teknik adam. Duayen bir teknik adam. Şimdi bu konu buraya bırakılmamalı diye söyledim arkadaşlar. Hayrettin Hacısalihoğlu'nun iddiası şu. Buraya gelirken diyor Volkan Demirel bilenerek geldi. Yani o e, Şenol Güneş'in sinir sistemini bozayım, motivasyonunu bozayım, biz böyle maçı kazanalım şeklinde. Hani oyuna müdahale edemesin, hoca gerilsin, maçtan önce bir infial hali yaratalım düşüncesi içerisinde Volkan Demirel'in geldiğini ve bunları da diyor Volkan Demirel'i sevmeyen bazı oyuncular diyor bizim oyuncularımıza söyledi. Buraya kadar bir problem yok. Ama yani yeni dil turan cinsten değil. E, tabii karşı taraftan bir cevap gelmedi. E, işin e, ne boyuta taşınacağını gerçekten bilmiyorum. Bir yalanlama gelmedi. Ha, kulağına gitti gitmedi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu iddia ortalığı karıştırır. Yani bir teknik direktör. Hani o Volkan Demirel'i, bu tabii doğruysa. Hani Volkan Demirel'i savunanlar vardı ya, hep küçükten beklemeyin arkadaşlar saygıyı. Bazen büyüklerle göstersin. Ya Şenol Hoca işte e, şey yapmasaydı, basın toplantısında o it kelimesini kullanmasaydı çok ağırdı gibi söylemde bulunanlar bu açıklamanın ardından kulaklarına giderse fikirler acaba değişir mi? Yani bu biz futbolun hep sahada oynandığını biliyorduk arkadaşlar ama demek ki planlamalar saha dışında yapılıyormuş. Şimdi Şenol Güneş de hatırlayın basın toplantısında şu ifadeyi kullandı. Ee, bu aslında planlanmış bir işti. Hatta bizim oyuncularımız diyor bazı Bodrumspor oyuncuları arayarak haber verdiler diyor. Bakın yani bu maçın oynandığı anın sıcağı sıcağına maçın bitiş düdüğünün ardından aslında Şenol Güneş çok detaylı girmese de bu olayı doğrular nitelikte bir açıklama yapmış.
Hayrettin Hacı Salihoğlu da biraz daha detaylandırmış iş. Ha, bu oyuncu kimdir onu bilmem. Kim aramış onu da bilmem. Ama yenilir yutulur cinsten bir iddia değil arkadaşlar. Eğer bu yaşanmışsa yazıklar olsun diyorum. Yani bir teknik direktör bir maçı kazanmak adına oyuncularına güven verip, motive verip onları iyi hazırlamak yerine eğer oyunculara ben hocanın şeyini bozacağım, göreceksiniz bakın sinir sistemini ya da motivasyonunu bozacağım diyerek böyle bir şey yapıyorsa ben futbolcu olsam hocayı tiye alırım. Hiç gündeme e, dikkate bile almam arkadaşlar. Ciddiye bile almam. Senin çalıştığın teknik direktörlerden bunu mu öğrendin? Sen futbolculuk döneminde çalıştığın önemli isimler vardı Fenerbahçe'de. Bunu mu öğrettiler sana? Dediğim gibi ama bekleyip görmekte fayda var. Karşı taraftan bir açıklama gelmedi henüz. Bekleyelim ama dediğim gibi hani yenilir yutulur cinsten bir iddia değil arkadaşlar. Böyle maç kazanılmaz. Ya bu ahlak dışı bir şey. E, ne kadar doğru onu bilmiyorum. E, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Gelelim transferle ilgili detaylara. E, iki tane yeni isim tekrar gündemde. Hatırlayın birkaç gün önce isimler çoğalacak. Trabzonspor aslında bakıldığı zaman aynı anda bir bölge için beş tane oyuncuyla görüşüyor. Belki biz anında haberdar olmuyoruz ama bir şekilde çok yoğun bir havuzu var şu an Trabzonspor'un. Kenar forvet gelmiyor diyorduk. Şimdi her gün Toulouse'dan iki tane, işte e, biliyorsunuz Ukraynalı e, sağ açıkla Trabzonspor e, yine ilgilenmeye başladığını sizlere söylemiştik. Yani sayı çok fazla. E, şu anda tek az olarak bilinen mevki Tolisso dışında sekiz numara çok konuşulmadı. E, Adem Zorgane gündeme geldi. Onu da Şenol Güneş veto ettiğini sizlere söylemiştik arkadaşlar. Onun dışında çok sekiz numara gündeme gelmediğini de söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur. Şimdi arkadaşlar önce isterseniz bir doksan altılık stoper oyuncuyla birlikte başlayalım. E, isim Steve Kapuadi. Kongo asıllı Fransız oyuncu. iki, bir doksan altı boyunda. bir doksan altı boyunda oldukça uzun bir kule stoper olduğunu sizlere söyleyelim. Polonya'nın Legia Varşova takımının formasını giyiyor. altı yüz elli bin euroya Legia Varşova takımına transfer oldu. iki buçuk milyon euro piyasa değeri var. Sözleşmesi Polonya temsilcisiyle iki bin yirmi altı yılında bitiyor ve bu sezon özelinde on altı maç bir gol, toplamda Avrupa Kupası'ydı. Diğer maçlarda yirmi altı maçta iki gol bir asist kaydetmiş. Hani fiziki açıdan bakıldığı zaman size olarak önemli bir oyuncu. İzlemedim, çok detaylandırmadım ama biraz iş ciddiye binerse mutlaka izleyip tabii ki gündeme getireceğiz ama yurt dışı basınında yazıldı. Trabzonspor'un oyuncuyla temasa geçtiği ifade ediliyor. Şimdi altı yüz elli bin euroya alınan bir oyuncu, e, bu yıl dışında bir yıl daha kontratı var. Bir bonservis Legia Varşova isteyecektir ama ne olur ne biter, e, onu bir bakmak lazım diye düşünüyorum ama e, oyuncunun size'ı iyi. E, Legia Varşova'da oynuyor.
Trabzonspor ne kadarlık bir bütçe ayırır? Gerçekten bunu kestirmek zor. Gerçekten Trabzonspor'un gündeminde ama biz bunu yurt dışı basınında yazıldığı için gündeme aldığımızı söyleyelim. Arkadaşlar kenar forveti olarak isimler çoğaldığını sizlere söyledik. Bugün de sizlere bir dünya devinden bir oyuncu söyleyeceğiz. Dünya devinin formasını giyen bir oyuncu Samuel Chukwueze. yirmi beş yaşında Nijeryalı oyuncu, bir yetmiş iki boyunda ve şunu söyleyelim sizlere. E, siz şimdi diyeceksiniz ki bonservisi duyduktan sonra bu oyuncu nasıl gelecek? Aslında planlama kiralık olarak. Kiralık oyuncu. Aa, çünkü e, Milan'da çok fazla forma şansı bulan bir isim değil. Birazdan detaylarını sizlere vereceğim. Villarreal altyapısında futbola başlıyor. Villarreal'den yirmi bir milyon yüz bin euroya şu an formasını giydiği Milan takımına yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç yılında transfer oluyor. Ve e, piyasa değeri otuz milyon eurodan şu an on sekiz milyon euroya düşmüş. Hani piyasa değeri bir dönem çok iyiydi. E, iki bin yirmi sekiz yılında kontratı bitiyor. iki bin yirmi üçte geldi. beş yıllık bir kontrat yapmış Milan takımıyla Samuel Chukwueze. iki bin yirmi sekiz yılında bitiyor. Bu sezon Milan'da altı yüz kırk dakika kadar forma giydi lig maçlarında arkadaşlar. on altı maç bu. Bir gol kaydetti. Hem sağda hem solda kenar forveti olarak oynayabilen bir oyuncu. Toplamda da arkadaşlar işte kupa maçlarıydı, Avrupa Kupası elemeleriydi, şuydu buydu. Toplamda yirmi bir maçta üç gol bir asist. Yani ligde bir gol, diğer maçlarda iki gol attı. Toplamda üç gol bir asistlik e, katkı sunduğunu sizlere söyleyelim. Aynı zamanda milli takım oyuncusu. Nijerya milli takımında da otuz sekiz maça çıktı. beş kez fileleri havalandırma başarısı gösterdiğini söyleyelim. Samuel Chukwueze e, kiralık olarak Milan'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Arkadaşlar her futbolcu oynamak ister. Ama e, kiralama bedeli olarak ne olur? Arada bir opsiyon olur mu? Gelecekle ilgili Milan'ın Chukwueze ile ilgili düşüncesi nedir? Satmayı mı planlıyor? Yoksa biraz kiralık gitsin kendini bir toparlasın e, düşüncesinde ama iyi bir bonservis verilmiş arkadaşlar. yirmi bir milyon yüz bin euro çok büyük bir rakam ve daha yirmi beş yaşında. iki yıl önce oyuncu yirmi üç yaşlarında e, Milan'a gelmiş bir isim. E, e, ve tabii ki Nijerya asıllı olması, siyahi oyuncuların biliyorsunuz atletik yapıları çok önemlidir. Süratli, kıvrak e, oyuncuları vardır e, Nijerya'da. Milli takım seviyesinde olması da tabii ki önemli ama Trabzonspor kiralık olarak oyuncuyu kadroya katma planları olduğu ifade ediliyor. Oyuncuya bir görüşme yapıldığı iddiası var.
Menajeriyle e, özellikle kiralık olarak gelmeye sıcak baktığı ifade ediliyor ama burada tabii ki oyuncunun şartlarından ziyade kulübün ne isteyeceği, kiralama bedeline ne diyecek, kiralamaya yanaşacak mı, bir satın alma opsiyonu koyacak mı? Bunlara da bakmak lazım ama önemli bir isim, isim gündemde. Ha olur ya da olmaz. Bonservisiyle zaten çok zor, onu söyleyeyim sizlere. Ama bonservisi olmadı, kiralık artı satın alma opsiyonuyla olabilir mi? E, bekleyip görmekte fayda var. Belki sadece kiralama olabilir. Çünkü gündemde çok fazla isim var arkadaşlar. Belki Trabzonspor girişim yaptı. Sonucu olumsuzdu. Başka isimlere yöneldi ama olumsuz olan haber belki önümüze şimdi gelmiş de olabilir. Ama Trabzonspor'un ilgilendiği, gündeminde olan bir isim Samuel Chukwueze, yirmi beş yaşında Nijeryalı kenar forvet olduğunu da sizlere söylemiş olalım. Tabii bir taraftan şöyle düşünüyorsunuz. Tamam, oyuncular görüşülüyor, oyuncular gelecek ama ya bu oyuncular gitmezse? Arkadaşlar bir şekilde Trabzonspor oyuncularla yolları ayıracak. Kadro dışı kalanlar, gündemde olmayanlar, gelecek sene ve devre arası planlamasında Şenol Güneş'in kafasında olmayan oyuncularla bir şekilde yollar ayrılacak. Bunların bazıları Trabzonspor'u yoracak mı? Yoracak. Belki bazıları kulüp bulsa çok fazla sıkıntı çıkarmadan gidecek ama bazıları aldıkları yüksek maaş nedeniyle Denswil gibi e, zor kulüp bulurlar. Bulsa aradaki fark ne olacak? O bir şey. Parasının bir miktarını buradan koparıp oraya bonservissiz ve bedava gitme planları vardır ki oyuncu açısından bal gibidir. Niye? Hem burada oynamadığı sezonun parasını alırsın hem de gider orada alırsın. Yani yarım sezonda iki tane transfer yapmış gibi ücret alırsın. E bir bonservisin olmadığı için imza parası alırsın. Yani tadından yenmeyecek oyuncu açısından ama işte biz maalesef oyunculara böyle rahat ortamları hazırlamamamız lazım. Ama dediğim gibi ip hani ok yaydan çıktı bir kere. Bu saatten sonra ne olur oyuncuyu şey yapsanız, e, affetseniz, kadroya alsanız ne olacak? O maaş iki milyon iki yüz elli bin euro zor ödenir. Ve bir yıl daha otomatikman e, sözleşmesi uzayacak. Bir yıl daha sıkıntı olacak. Hani inceldiği yerden kopsun misali yönetim belki bunu yaptı ama faturasının biraz ağır olacağını da sizlere söylemiş olalım. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.